Benim sizden olsun son bir isteğim, Tuzla'dan bana haber gönder. İçimdeki özlem sanma yastayım, memleketten bana bir haber gönder. Açan çiçekleri ovayı süsler, verimli toprağı canları besler. Benden selam size akraba dostlar, Iğdır Tuzla'dan bir haber gönder. İnsanı büyüler yeşili bağı, Testere Vadisi Tekelti dağı, lavaşı peyniri, bozbaşı yağı, bari kucak kucak bir selam gönder. Ali Köse ince orta bucağı, Kaya Ören köyüm baba ocağı, saymakla biter mi köyü bucağı, seksen bir köyünden bir haber gönder. Necip der gurbette özledim seni, hasretle kalbimde gizledim seni, uzaktan da olsa izledim seni, memleketten bana bir haber gönder. Şairlerimizi tanıyalım programının bu haftaki konuğu Necip Çubuk. bin dokuz yüz altmış iki yılında Iğdır'ın Tuzla ilçesi Kayaören köyünde dünyaya gelen Necip Çubuk, ilk orta ve lise öğrenimini memleketinde okudu. bin dokuz yüz seksen beş yılında askerlik dönüşü aynı yıl İstanbul'a geldi. İki yıl özel sektörde çalıştı. bin dokuz yüz seksen yedi yılında P T T'de memur olarak işe başladı. Çalışırken Uluslararası İlişkiler bölümünde lisans mezunu oldu. iki bin yirmi Haziran ayında emekli olan değerli şairimiz, şiir denemelerini ortaokul yıllarında başlayan Necip Çubuk, bin dokuz yüz doksan yedi yılında günümüzün taşlama şairlerinden Aleni Ali ile tanışır ve kendisine adından türeyen Necibi mahlası verir. Ondan sonra şiirlerinde artık bu mahlası kullanmaktadır. Şiirleri birçok gazete ve dergilerde yayımlanmıştır. Bazı dergi ve gazetelerde yazar olarak da çalışan şair, şu anda Gönül Eri dergisinde Piramit isminde hayata dair güncel yazılar yazmaktadır. Amatörce bağlamada çalan şair Çubuk, bazı şiirlerini de besteleyip birkaç sanatçı tarafından okunmuştur. Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı halk şairi olan Necip Çubuk, evli, beş çocuk ve beş torun sahibidir. Yaşamını İstanbul'da sürdürmektedir.
Korkma Türk oğlu Türksün, bükülmeyen bileksin. Kainatta güneşsin, Kahpe kahpe kurşunlar. Kainatta güneşsin, kahpe kahpe kurşunlar.
Gönül verdim kaçıyorsun, kanatlanıp uçuyorsun. Görünce es geçiyorsun, böyle olmaz ki canım. Kuş bakışı bakıyorsun, şimşek gibi çakıyorsun, alev alev yakıyorsun, böyle olmaz ki canım. Gördüğünde dudak büktün, Leyla gibi dert mi çekti? Necip'i ömrünü söktün, böyle olmaz ki canım. Bir başka programda görüşmek dileğiyle.